Geçen yıl Ankara'da işlenen Tuğçe Mutlu cinayetinde katil zanlısı sevgililerin yargılanmasına başlandı. 27 yaşında öldürülen Tuğçe Mutlu'nun ev arkadaşıyla ev arkadaşının sevgilisi için ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası isteniyor.
Başından tek kurşunla vurularak öldürülmüştü. 27 yaşında hayatını kaybeden Tuğçe Mutlu'nun ölümünün ardından tutuklanan kız arkadaşı ve sevgilisi hakkında kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet istemiyle dava açıldı. Korkunç olay 30 Mayıs 2021'de Ankara'nın Altındağ ilçesinde yaşandı. Daireden gelen kötü koku üzerine harekete geçilmiş ve genç kadının cansız bedeni bulunmuştu. Tuğçe'nin ölümünün ardından güvenlik kamerası görüntüleri incelendi. Genç kadının ev arkadaşı Songül Saylam ve sevgilisi Oğuzhan Karakaya'nın o gün eve geldiği, adamın elindeki poşetle eve girdiği ve bir saat sonra dolu poşetle evden ayrıldığı belirlendi. Gözaltına alınan otomobil tamircisi Karakaya ifadesinde cinayeti itiraf etti. Zanlı sevgilisine hakaret ve küfrettiği için Tuğçe'yi başından tek kurşunla vurduğunu söyledi. Öldürdükten sonra ise cesedi yıkayıp battaniyeye sardığını anlattı. Korkunç ifadenin ardından ortadan kaybolan Songül Saylam da azmettirme iddiasıyla gözaltına alınmıştı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Saylam ve Karakaya hakkında kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet talebiyle dava açtı. İki kız arkadaşın bir süredir ev yüzünden anlaşmazlık yaşadığı iddianamede yer aldı. Sanıklar önümüzdeki günlerde hakim karşısına çıkacak.